Gece uyumadım, ben yine sabahladım. Sensizliğin acısı sardı dört bir yanımı. Bir vodka sarmadı, sensizlik ağır bastı. Çekip gittiğin o gün yanımda canımı aldı. Bana aşktan bahsetme, sen aşktan ne anlarsın? Sen benim yüreğimde kanayan bir yarasın. Sevdanla yetinmedim, kalbime mabet yaptım. Çekip gittiğin o gün yanımda canımı aldı. Sevdiğim, Allah belanı versin. Sevdiğim, dertlerin hiç bitmesin. Yaptıkların aklımda, iki elim yakanda. Sevdiğim, bunu böyle
Devam, devam, devam.
Lay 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 lay. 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 Lay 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 lay.
Devam.
Dün gece uyumadım, ben yine sabahladım. Sensizliğin acısı sardı dört bir yanımı. Bir vodka sarmadı, sensizlik ağır bastı. Çekip gittiğin o gün yanımda canımı aldı. Bana aşktan bahsetme, sen aşktan ne anlarsın? Sen benim yüreğimde kanayan bir yarasın. Sevdamla yetinmedim, kalbime mabet yaptım. Çekip gittiğin o gün yanımda canımı aldı. Sevdiğim, Allah belanı versin. Sevdiğim, dertlerin hiç bitmesin. Yaptıkların aklımda, iki elim yakanda. Sevdiğim, bunu böyle bilesin. Beşiktaş, Beşiktaş.